Yayın açasım vardı. İzlememiz gereken 1-2 video vardı. Yine Fatih Altaylı'dan. Onu dedim aradan çıkarırız. Mangal yok mu? Mangalı dün yaptım. Dün yaptım. Ağır yaptım. Ve bayağı yordu beni açıkçası. Yani sindirimi falan da yordu. Gece gece birkaç kez ayağa da kalktık. Uyutmadı bizi. Susattı. Evet, bayağı susattı gecenin köründe. Ama değdi. Ama değdi. Geçmiş olsun Cadılar Bayramı mübarek olsun abi. Bu sene kutlamadım Frumentari. Türkiye'ye taşındıktan sonra bir daha kutlamadım yani bayağı oldu. Bir de bizden geçti be oğlum o yani. Gençken yapılan bir şeydi, çocukken yapılan bir şeydi. Kostüm giyelim, gezmeye çıkalım falan hikayesi. Altay'ın hangi videosu? Valla planla yok. 2-3 tane var. Bardakçı'nın, Cihat Yaycı'nın. Siz karar verirsiniz. Şey açarız, anket açarız. Birazdan hallederiz onu. Aradan çıkarırız yani. Kahvaltı üstü çay, sigara tam vakitleyim bu işte. Yani sigarayı bırakamam. Sigarayı bırakamam. Sigarayı bırak. Yarram var sert. Yani abi 3 santimin sert olmasının da pek bir şeyi yok be canım. Yani 3 santim sert olsa ne <laughs> olmasa ne amına koyayım. Bardakçının Afyoncu'nun eski haline döndü iyice. Valla izlemedim, çok söylediniz onu ama açınca göreceğiz şimdi nasıl. Öyle mi gerçekten diye. Testo Taylan gibi sigaraya tetikleniyor. Yok, tetiklenmiyorum. Ya bende şey var. Bulunduğum yerde içiliyorsa ben kokusundan şey yapıyorum, rahatsız oluyorum. Yani o gerçek. Kokusundan rahatsız oluyorum. Gece bebek uyutmaya çalıştık, hala ayaktayız. Allah yardımcınız olsun Mixer Art. Bugün erkencisin. Görüp göreceğiniz rahmet budur. Yayın Erdoğan tarafından ele geçirilmiş, sigarayı bırak falan. Onun takıntısı başka. İslamcıların İslamcı loruna dalalım mı? İslamcı lorunda arkadaşlar şey vardır. Bu arada komik bıyıklı ressam adını burada telaffuz edebiliyoruz mu? Kick'te sıkıntı oluyor mu? Oluyor mu sıkıntı? Kick'te şey komik bıyıklı ressamdan bahsettiğimiz zaman. Avusturyalı abiden bahsettiğimiz zaman. Edebiliyoruz. Hitler'in de bu kadar takıntılı olmasının bir sebebi var.
Şimdi İslamcı lore'una göre arkadaşlar, derin Yahudi dünya oyunu, hani derin Yahudi oyununda dünyaya sigara satarak, sigara pazarlayarak dünyayı işte bir nevi kısırlaştırıyorlar, öldürüyorlar, kanser ediyorlar bilmem ne. Naziler de mesela böyle olduğuna inanıyordu. İslamcılarda da böyle bir şey var. Böyle bir tez var. O sebeple öyle bir takıntısı var onun derin lore'unda. Hatta onun bir şeyi vardı. Tayyip Erdoğan'ın yazıp oynadığı bir tiyatro vardı. Sakın, sakın şaka yapmayın. Sakın şaka yapmayın. Chat sikerim belanızı. Gençliğinde oynamış olduğu, gençliğinden bahsediyorum. Gençliğinde oynamış olduğu bir tiyatro vardı. Yazıp oynadı. Yedusa mıydı? Yesuga mıydı? Masongra mıydı? Öyle bir kısaltması vardı böyle. Japon teyp markası gibi bir ismi vardı. Neydi o ya? Dur bakayım. Dur dur. Unutmadan onu da aradan çıkaralım. Biliyorsunuz ben takıntı yapıyorum. Mason Yahudi Komünist. Evet ama kısaltması neydi? Maskomyah. Maskomyah. Mason Komünist Yahudi. Maskomyah. Tayyip Erdoğan. <laughs> Aslında bunun şeyi bulunabilir mi ya? Bir yerde kayıtlı şeyi falan varsa. Hatta Erdoğan burada tiyatro eğitimi falan alıyor. Oyunculuk eğitimi falan alıyor. Biliyor musunuz onu? Var mı onun fotoğrafı falan ya? Dur ben şu atayım.
Başbakan Erdoğan'ın da kimsenin bilmediği bir yönü ortaya çıktı. Başbakan gençlik yıllarında tiyatro sahnesine çıkmış. Hem de oyunu kendi yazıp yönetmiş. Erdoğan ünlü tiyatrocu Nejat Uygur'dan da tiyatro dersleri almış.
Yazan, yöneten, oynayan Recep Tayyip Erdoğan.
Oğlum AKP'liler buradan edit çıkar.
Başbakan
Yazan, yöneten, buradan edit çıkar size. Bak yine abiniz tavsiye veriyor <laughs> burada. Buradan edit yapın. Buradan muhalifler de edit çıkarır çünkü. Devam.
Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlik yıllarında tiyatro yaptığı ortaya çıktı. Başbakanın bu ilginç yönünü Milat Gazetesi yazarı İsa Tatlıcan köşesine taşıdı. Erdoğan henüz 23 yaşındayken özel bir tiyatro kurup yönetmiş. Bir oyun yazıp yönetmenliğini üstlenen Erdoğan, İyi Evlat adı verilen başrolü oynamış. Maskomya, yani açılımı Mason Komünist Yahudi olan oyun için Başbakan Erdoğan ünlü tiyatrocu Nejat Uygur'dan da dersler almış.
Mason, komünist, Yahudi. Abi yani <laughs> şunu izlemek bile cancellanma sebebi bugünlerde. Haberini bile izlemek.
Başrol oynuyor burada, evet. Ya bunun şeyini ben çok aradım. Kaydı var mı diye tekstin. Onu çok aradım, bulamadım. Yani yarın öbür gün bir Erdoğan belgeseli falan hazırlarsam mutlaka bulacağım o şeyi, o teksti. Ya bildiğim kadarıyla hikayesi şey temelde. İyi evlat dedikleri evin büyük oğlu, Erdoğan'ın oynadığı karakter. İş için evden ayrılıyor, işte başka bir ülkeye gidiyor galiba. Mason, komünist, Yahudi mi oluyor? Öyle bir yalan olmasın. Öyle bir şey oluyor. Geri döndüğünde dejenere olmuş şekilde geri dönüyor ve işte hani yanlış yola sapmış şekilde geri dönüyor. Sonra doğru yolu bulup Müslüman oluyor. Yanılmıyorsam öyle bir şeydi. <chuckles> Ya şaka değil, öyle bir şey. Hani dejenere oluyor. O kısmı tamam. Dejenere olup geri dönüyor. Mason, komünist, Yahudi cüce. Neydi oğlum onun gerçeği ya? Ermeni bir şey bir şey cüceydi değil mi? Trans Ermeni cüce mi? Öyle bir şey olması lazım. Yani. Eyvallah Berkay. Da biz buraya nereden geldik yine? Beni buraya nasıl taşıdınız yine? Ne alaka? Erdoğan'ın oynadığı tiyatro. Ha şey, sigara meselesi. İslamcılarda öyle bir şey vardır. Böyle bir inanç vardır. İşte efendim Yahudiler bütün dünyayı sigaraya bağımlı yapıyor. İşte bizi de bağımlı yapacaklar. O yüzden bizim bu sigara bağımlılığını durdurmamız lazım vesaire diye böyle bir şeyleri vardır yani, inançları vardır.